eSpor rekabeti her geçen gün artarken oyuncuların hız, hassasiyet ve konforu bir arada sunan ekipmanlara duyduğu ihtiyaç da tabii ki büyüyor. Razer uzun yıllardır oyuncu ekipmanları üreterek kendisini kan-, kanıtlamış bir marka. Ee, özellikle DeathAdder serisi e, ergonomisi, güvenilirliği ve performansı ile sektördeki en iyi, en tanınmış e, fare modellerinden biri haline gelmiş durumda. Şimdi serinin en yeni üyesi DeathAdder V dört Pro. Ben de e, profesyonel eSpor oyuncularından e, sık oyun oynayan kullanıcılara kadar herkesin beklentilerini karşılamak için tasarlanmış bir model. DeathAdder V dört Pro ergonomik tasarımı ve hafif gövdesiyle uzun süreli oyun seanslarında e, konfor sunacak seviyede. E, Razer sadece oyun performansına değil, bu farede uzun süreli kullanımlarda el konforuna da odaklanmış durumda, onu da baştan söyleyeyim. Razer'ın en yeni sensör teknolojisi kullanılmış bu cihazda ultra hızlı kablosuz bağlantı desteği ve dayanıklı anahtarları bu modeli diğerlerinden ayıran başlıca özellikler arasında. Dolayısıyla bu farenin iddiası oldukça büyük. Ee, Razer hatta tanıtımlarında DeathAdder V dört Pro'yu dünyanın en hızlı, en hassas ve en gelişmiş oyuncu faresi olarak tanıtıyordu. Peki gerçekten öyle mi? Şimdi hep beraber DeathAdder V dört Pro'ya yakından bakalım. Evet, ürünün tasarımını ve e, ergonomisini mercek altına alarak incelemeye başlıyoruz. Razer DeathAdder e, serisinin baktığımızda tasarım çizgileri yıllardır kullanıcıların aşina olduğu bir kimliğe sahip artık. DeathAdder V dört Pro da e, bu çizgiyi korumuş diyebilirim. Fare ergonomik kıvrımlara ve sade bir şıklığa sahip. Sağ ele optimize edilen bir tasarım çizgisini içeriyor. Bu tasarım aslında avuç içini tamamen dolduran bir form. Özellikle palm grip ve e, claw grip gibi e, tutma yöntemlerini kullanan oyunculara hitap ediyor diyebilirim. Yani fareyi hem avuç içine bastırarak e, hem de e, pençe gibi parmak uçlarıyla tutanlar bu tasarımda zorlanmayacaklar diyebilirim. Ama eğer solak bir oyuncuysanız geçmiş olsun, bu fare size göre değil. Bu arada fare oldukça hafif, yok gibi. elli altı gram civarında ağırlığıyla inanılmaz derecede hafif bir fare. Gerçekten de hissetmeniz gerçekten zor olabilir. Ee, bu değer daha önceki DeathAdder modellerine göre kayda değer bir hafifleme anlamına geliyor bu arada. Çünkü daha önce incelediğim DeathAdder V üç Pro'da fare altmış üç gramdı. Dolayısıyla artık altmışın da altına düşürmüş ağırlıkta. Ee, bu anlamda yeni modelin hafifliği sayesinde hareket kabiliyeti e, oldukça artmış durumda. Öyle ki uzun süreli kullanımlarda bile el ve bilek yorgunluğu minimuma inmiş durumda. Gövdenin yüzeyinde kullanılan kaplama da terlemeye karşı dayanıklı ve kaymaz bir his oluşturuyor. Bu sayede Razer oyun anlarında e, kontrol kaybı yaşanmasının önüne geçilmiş.
E, terlediğinizde biliyorsunuz fare kayar çünkü. Dolayısıyla bu e, malzeme bundan kurtarıyor sizi. Cihazın altına baktığımızda da burada sürtünmeyi minimuma indirmek için yüzde yüz P T F E malzeme pedler yer alıyor. Farenin üzerindeki tuşların yerleşimi de oldukça ergonomik. Sol tarafta bulunan iki yan tuş hem hızlı erişime imkan veriyor hem de oyunun heyecanlı anlarında yanlışlıkla basılmayı engelleyecek şekilde konumlandırılmış. Tam baş parmağınızın altında değil, biraz bir tık üzerine duruyor. Bu arada D P I tuşunun e, farenin altına yerleştirildiğini söyleyeyim. Bu D P I tuşunun alta yerleştirilmesi, üste yerleştirilmesi kullanıcıları genellikle oyuncuları ikiye bölen bir durum. Kimisi D P I ayarını hızlı değiştirmek istediği için yukarıda olmasını istiyor. Kimileri de sürekli kazara basmamak için altta olmasını tercih ediyor. Burada tercih sizin olacak. DeathAdder V dört Pro'nun dongle'da şu, şöyle göstereyim. Yarım küre şeklinde yapısıyla dikkat çeken bir tasarıma sahip. Bu küre tasarım pek tabii ki çok karşılaşmadığımız bir seçenek olmuş. Bence oldukça şık ve dikkat çekici bir yöntem. E, dongle'ın altında yine masada kaymasını engelleyecek olan bir kauçuk ped de yer alıyor. Ve farenin e, durumunu gösterecek olan burada üç tane L E D ışık da konumlandırmış. Bu L E D'lerin anlamını zaten az sonra size anlatacağım. Evet, hani tasarım olarak baktığımız sonuç olarak farenin sade ama fonksiyonel bir tasarıma sahip olduğunu söyleyerek bu kısmı toparlayabilirim. Öyle ki hatta Razer bu farede R G B ışıklandırmaya bile gerek duymamış açıkçası. Çok sade, hoş bir tasarıma sahip olsun yeter diye düşünmüş herhalde. Bu anlamda ışık severler e, üzülecek diyebiliriz ancak sadece rahat kullanım ve yüksek performansa odaklanmak isteyenler bu farede çok şey bulacaklar diye düşünüyorum. Evet, şimdi geldik DeathAdder V dört Pro gerçekten söylendiği kadar hızlı ve e, hızlı bir fare mi e, sorusunun yanıtını vermeye. Bunun için DeathAdder V dört Pro'nun teknik özelliklerine bakalım ve ne seviye bir mouse olduğunu beraber değerlendirelim böylece. E, DeathAdder V dört Pro'nun kalbinde Razer'ın geliştirdiği e, Focus Pro kırk beş K Optical Sensor Gen iki sensörü bulunuyor. Bu sensör kırk beş bin D P I'ye kadar hassasiyet sunuyor ve milimetrik hareketleri bile algılayabilme yeteneğine sahip. kırk beş bin D P I çoğu oyuncu faresinde kolay kolay karşılaşılan bir değer değil, onu söylemek lazım ve özellikle rekabetçi F P S türü oyunlarda büyük avantaj sağlayacaktır. Bu kadar yüksek hassasiyet özellikle profesyonel oyuncular için büyük bir fark yaratabilir. Ayrıca baktığımızda uygulama üzerinden D P I ayarını, hatta öyle bir şey ki bir, e, D P I değerinde bile bir D P I çözünürlüğüne kadar, e, kişiselleştirme imkanı tanıyor. Yani, e, ben on bin D P I değil de on bin bir D P I'lik bir profil oluşturmak istiyorum diyorsanız eğer bunu bu fareyle yapabiliyorsunuz. E, farede aşırı ince ayar yapabileceğiniz seviyede bir esneklik mevcut, e, durumda bu sağlanmış. Bağlantı tarafına geldiğimizde DeathAdder V dört Pro kablolu kullanımın yanı sıra Razer HyperSpeed Wireless Gen iki teknolojisini sunuyor. Bu teknoloji sekiz bin hertz frekansta, frekansla bilgisayarla veri gönderip, bilgisayara veri gönderip alabiliyor. Yani kablosuz bağlantıda bile çok düşük gecikme süresi sunuyor. Bu kadar düşük bir gecikme profesyonel düzeyde bile fark edilmeyecek kadar etkili. Onu söylemek lazım. E, kablosuz kullanımda bile neredeyse kablolu bir faredeki performansı elde edebiliyorsunuz. Bu oldukça önemli bir detay. DeathAdder V dört Pro'yu oyunlarda kullanırken gerçekten hızlı ve hassas bir deneyim sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. En azından kullandığım süre boyunca ben bunu gördüm. Ancak bunun en hızlı fare olduğu iddiası biraz daha tartışmaya açık bir konu. Çünkü benzer mod özelliklere sahip farklı modeller de mevcut ve bu bambaşka bir karşılaştırma gerektirir. Yine de e, DeathAdder V dört Pro'nun profesyonel oyuncuların ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde olduğunu rahat, rahatlıkla söyleyebilirim. E, kişiselleştirme özelliklerini göz önünde bulundurursak bu fare profesyonel oy-, kullanıcılara hitap edecek e, şekilde e, tasarlanmış. Oyuncular fareyi tam e, olarak ihtiyaçlarına göre özelleştirerek yüksek performansla kullanma imkanı buluyor. Kaldı ki zaten Razer'da bu fareyi geliştirmek için Counter Strike efsanesi Niko Kovac'la bir işbirliği yapmış ve bu da ürünün profesyonel oyunculara yönelik olduğunu bir başka göstergesi oluyor. Dayanıklılık konusuna bakacak olursak e, DeathAdder V dört Pro beklediğim ölçüde güçlü bir yapıya sahip. E, fare Razer'ın kendi geliştirdiği zaten dördüncü nesil optik anahtarları kullanıyor. Bu anahtarla çift tıklama sorununa karşı dirençli ve yüz milyon tıklama ömrü sunuyor. Yani fareyi uzun yıllar boyunca güvenle, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Razer DeathAdder V dört Pro'nun selefine kıyasla getirdiği yeniliklerden biri de optik kaydırma tekerleği. Bu kaydırma tekerleği, bu teknoloji diyeyim daha doğrusu, geleneksel mekanik kaydırma tekerleklerinden farklı olarak hareketi algılamak için optik sensörler kullanıyor. Bu sayede daha hassas ve anında tepki veren bir kaydırma deneyimi sunuyor. Özellikle e, hızlı oyun içi menü geçişlerinde veya işte envanter geçişlerinde, envanter yönetiminde kaydırma işlemleri çok daha düzgün ve hatasız bir şekilde gerçekleşiyor diyebilirim. E, optik kaydırma tekerleği aynı zamanda daha yüksek dayanıklılığa da sahip. Çünkü e, mekanik sistemlerin aksine uzun süreli kullanımlarda bir e, bile çift tıklama sorunu e, sorunların sorunlarıyla karşılaşmanızın önüne geçecek şekilde planlanmış. Bu özellikle profesyonel oyuncular için önemli bir avantaj sağlıyor ve oyun deneyimini çok daha akıcı hale getiriyor. Fare Razer'ın tabii ki Synapse yazılımı ile beraber çalışıyor. Synapse üzerinden farenin D P I, dönüş ve hareket hassasiyetini, işte profil ayarlarını, tuş fonksiyonlarını ve dongle'ın üzerindeki bu L E D'lerin ayarlanmasını, e, ayarlarını istediğiniz gibi değiştirmesini sağlıyorsunuz. Bu az önce bahsettiğim bu arada bir D P I değişikliği de işte tam olarak bu yazılım üzerinden yapıyorsunuz.
E, diğer yandan dongle'a, e, dongle'dan bahsetmişken bu dongle'ın görevi sadece kablosuz bağlantı e, kurmak için değil, size bilgilendirmede de bulunmak aynı zamanda. Bu küçük yarım kürenin üzerinde üç farklı L E D ışığı bulunuyor. Bunlara farenin pil seviyesi, bağlantı hızı ve tarama hızı işte ya da D P I seviyesi gibi dört farklı değerden birini atayabiliyorsunuz. Ve e, duruma göre de bu L E D ışıkları farklı renklerde size aslında bilgi veriyor. Örneğin pil seviyesi yüksekken işte yeşil ışık yanıyor ama pil seviyesi düştükçe ışık sarı, turuncu ve sonunda kırmızı renklere dönüşerek oyuncuya, yani size anlık olarak bilgi verebiliyor. Tabi dilerseniz bu L E D'lerden birini veya tümünü kapatmanız da mümkün. Son olarak pil performansına da göz atacak olursak DeathAdder V dört Pro'nun batarya ömrü oldukça yüksek. E, kablosuz kullanımda fareyi bin hertz tarama frekansını, frekansıyla çalıştırırsanız eğer e, batarya yüz elli saate kadar dayanabiliyor. İşte bin hertz günlük bilgisayar kullanım için zaten ideal bir değer. E, hatta hafif oyunlar oynarken bile rahatlıkla kullanılabilir. Ancak eğer e, rekabetçi oyunlarda tarama hızını sekiz bin hertz'e kadar çıkartacaksanız, e, performans sınırlarını zorlayacaksanız pil süresi yirmi iki saate düşüyor. Yani pili bitirebilmek için neredeyse yirmi iki saat boyunca kesintisiz oyun oynamanız gerekiyor ki zaten baktığımızda o da pek mümkün değil. Dolayısıyla pil ömrü oldukça uzun diyebiliriz. Sonuç olarak Razer gerçekten üst seviye bir fare üretmiş. DeathAdder serisi zaten e, rüştünü ispat etmiş bir seriydi. Şimdi bu modelle beraber daha iyi hale gelmiş durumda. DeathAdder V dört Pro'da önceki model V üç Pro'ya göre neler değişmiş derseniz eğer hızlıca onu toparlayayım. D P I seviyesi kırk beş bine çıkmış. Polling rate sekiz bin hertz'e yükselmiş. Optik kaydırma tekerleği gelmiş. E, pil ömrü kayda değer biçimde artmış ve ergonomisi de geliştirilmiş. Dolayısıyla DeathAdder V dört Pro yüksek hızlar, hızla bağlanabilen, yüksek hassasiyet sunan, gecikmesi düşük ve kullanımı oldukça konforlu bir oyuncu faresi olarak karşımıza çıkıyor. Diğer yandan e, rekabetçi oyunları seviyorsanız ve evde eğlence amaçlı e, oyun oynuyorsanız on bin lirayı geçen fiyat etiketi size biraz yüksek gelebilir. Bu da önemli bir detay. Ancak her zaman gibi bu noktada seçim sizin olacaktır. Ama şu da bir gerçek ki profesyonel oyuncular e, için gerçekten bir e, nimet diyebilirim bu cihaz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa hala yorumlarda bekliyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.